Bizi metro yapmamakla eleştiriyorlar ama biz göreve geldiğimizden bu yana tam altı milyar liralık metro borcu ödedik. Bu da kırk beş kilometre uzunluğunda bir metro hattına denk geliyor. Yani bizden önce yapılan Çayyolu, Batıkent, Keçiören metrolarının tamamının parasını bize ödettiler. Nasıl ödettiler onu da söyleyeyim. Normalde Mustafa, Sayın Mustafa Tuna zamanında bu metrolar devredilmiş. Binen yolcuların bilet gelirlerinden yüzde on beşi kesilerek bu Ulaştırma Bakanlığı'na ödenecekmiş. Ancak iki bin on dokuz seçiminden yirmi gün sonra alınan bir kararla birdenbire bu gelirden yüzde on beş, yani metronun bilet gelirinden yüzde on beş ortadan kaldırılıp belediyenin aylık gelirindeki, yani bize İller Bankası payından gelen bütçenin yüzde beşini kesmeye başladılar. Bu fark yüzünden bakınız beş yılda sadece iki yüz kırk altı milyon lira ödememiz gerekirken bizden tam altı milyar lira kesinti yapıldı ve borcumuz bitti.